Herkese merhaba. Eagle derslerine devam ediyor. En son kütüphaneden herhangi bir malzemeyi nasıl çekeceğimizi öğrenmiştik. Projemize nasıl dahil edeceğimizi öğrenmiştik. Şimdi projemizden benim daha önce yapmış olduğum bir Arduino'nun, yani Atmega üç yüz yirmi sekiz P işlemcisi için bir bootloader devresi vardı. Bu bootloader devresini ne şekilde board'a çıkartabiliyoruz? Yani P C B tasarımını ne şekilde yapabiliyoruz board üzerinde? Bunu inceleyelim. Şu şekilde bir şematik çizimimiz mevcut. Bu dersimizde bunu board üzerine çıkartalım. Eagle'da görmüş olduğunuz şematik arayüzde ben projemi açtıktan sonra şu şekilde bir buton mevcut. Şematik board switch butonu. Ben bu butona bastığımda bana öncelikle bu projenin board'u mevcut değil, oluşturmak istiyor musun diye soruyor. Ben evet diyorum. Görmüş olduğunuz gibi şöyle bir ekran çıkıyor. Benim şematik tasarımım buradayken board tasarımımı da ayrıyetten başka bir yerde tutabiliyorum. Şimdi bilmemiz gereken küçük bir ayrıntı da var. Ben board tasarımımda herhangi bir şeyi değiştirmek vesaire yapmak istediğimde bunu board üzerinden de yapabilirim. Aynı zamanda eğer board'um açıkken devre üzerinde bir değişiklik yaparsam, daha sonra göreceğiz bunu, bu otomatik olarak oluşturulan ilgili board'a da etkileyecektir. Yani ben burada mesela şuradaki bağlantıyı silersem board'da da aynı şekilde o bağlantı silinmiş olacak. Bunu öğrendikten sonra şimdi board tasarımımıza gelelim. Görmüş olduğunuz ekranda bizim board'umuz aslında şu siyah olan yüzey bizim board tasarımımızı yapacağımız ekran. Diğer alanlar default, yani tanımlanmamış olan alanlar. Bu şekilde verilmesinin sebebi benim dışarıdaki komponentlerimi şu board üzerine ayrı ayrı daha rahat yerleştirebilmem için bu şekilde verilmiş. Şimdi benim görmüş olduğunuz gibi şurada şuraya kadar şematikle aynı arayüzüne sahibim, şuradaki araçlara sahibim. Alt tarafta biraz farklılaşan araçlar da mevcut. Şimdi benim öncelikle yapmam gereken şuradaki komponentlerimi board'umun üzerine, yani şurayı P C B olarak düşünün siz. P C B'nin üzerine aktarmam. Bu board'u tasarlamadan önce, yani board'un üzerine komponentlerimi getirmeden önce bunun ölçüleri görmüş olduğunuz gibi şurada verilmiş. Ben bu ölçüleri aynı zamanda buradan gelip değiştirebilirim. Yani bunu gelip milimetre ve milimetre şekilde yapabilirim. Ama benim için önemli olan husus şu. Şematiğinizi ne şekilde tasarlamışsanız, yani siz inç olarak tasarlamışsanız şematiğinizi daha önce board tarafına geçtiğinizde de bu inç olarak default'ı, yani sizin bu default'unuz inç şematikte, bunu board'da da inç olarak devam ettirin. Yani benim burada inçken ben gelip eğer buradan milimetreyi seçersem ve buradaki ayarlarını değiştirirsem birbiriyle temas etmeme, daha sonraki tasarımlarımda, yani bir kablo çekeceğim zaman komponentler arasında birbirine tam olarak oturmadığını gözlemleyebilirim. O yüzden bu husus önemli. Ne ile başlamışsanız, milimetre ile başlamışsanız şematikte, board üzerinde de milimetre ile devam edin, aynı oranları koruyarak. Bu önemli bir husustu.
Şimdi benim board üzerim burasıydı. Burada görmüş olduğunuz gibi bir değer var. Şu artı işareti benim sıfıra sıfır nokta. Biraz getirelim bakalım. X'ye de görmüş olduğunuz gibi şurada sıfıra sıfır görüyorum ben buraya getirdiğimde. Yani ben board'umun ölçülerini bu şekilde ne kadar uzunlukta olduğunu anlayabiliyorum. X ve Y düzlemlerinde. Bunu da öğrendikten sonra komponentlerimi board'un üzerine taşımaya başlayayım. Burada bir buton vardı, Move butonu. Ben Move'la aynı şekilde şematikte de aynısıydı. Bu şekilde bastıktan sonra elimi mouse'tan çekerek istediğim yere taşıyabiliyordum komponentimi. Şimdi board'umun üzerine getireceğim. E, design ederken board'unuzu, P C B'nizi önemli olan şu komponentlerin en uygun yerlere gelmesi. Ben şimdi bunu daha önceden e, tasarlamıştım. O yüzden az biliyorum nereye neyi koyacağımı. E, ama siz ilk bu board'u tasarlamaya başladığınızda bazılarını yanlış yere koyabilirsiniz. Zaman içerisinde zaten board'unuzla uğraşmaya başladıkça bu düzelecektir. Şimdi benim üstteki çentiğim, yani şu mikro denetleyicimin üstündeki çentik benim referansım olacak. O yüzden ben onu yukarı getiriyorum. Şöyle board'umun üzerine bir kere tıklayarak bırakıyorum. Şurada görmüş, gördüğünüz araçlar şematikte kullanılan araçlarla aynı, tamamen aynı özelliklere sahip. Yani grup özelliği, işte taşıma özelliği, mirror özelliği, kopyalama özelliği, silme özelliği vesaire hepsi tamamıyla aynı özelliklere sahip. O yüzden bunları ekstra anlatmayacağım. E, kullandıkça zaten göreceğiz. Ama burada işte e, rip up, e, wire vesaire buradaki kanal özellikleri falan var. Bunlara biraz değineceğiz. Alttaki özellikler de zaten birbirine e, benziyor. Daha sonra ayrıntılı bir şekilde tasarım yaptığımızda, daha e, gelişmiş komponentlerle, daha gelişmiş devreleri tasarladığımızda da alt taraflara ineceğiz. Ben en temel kısımları anlatacağım. Şimdi benim board'um burasıydı ama bakın burada benim bir layer'ım var. Yani benim çalıştığım katman. Burada benim çalıştığım katmanı ben istediğim şekilde seçebilirim. Yani ben üst katmanda mı çalışacağım? Bunu bir bakır plaket olarak e, düşünün. Bu kısım benim üst katmanım, yani top katmanım olacaktır. Eğer bunu top seçersem. Eğer bottom seçersem ben board'umun, yani P C B bakır plaketimin alt katmanını tasarlayacak, tasarlamış olurum. O yüzden bu kısım da önemli. Yani siz altta bir tasarım yapacaksanız altı, üstte tasarım yapacaksanız üstü. İşte buradaki mesela sadece wires seçerseniz sadece bağlantılar arasında bir katman oluşur. Sadece bağlantılar ortaya çıkar vesaire. Burada işte route edilmemiş kısımları vesaire hepsini gözlemleyebilirsiniz. Tasarımımızı biz işte bot ve top'ım olarak zaten top ve bottom olarak tasarlıyoruz genelde. Şimdi ben kendi tasarımımı yaparken genelde bottom'ı kullanıyorum. Ama siz çift taraflı yapacaksınız ya da tamamıyla bütün komponentlerinizi S M D yani surface, yüzey, yüzey komponenti olarak kullanacaksanız bunu top yapacaksın. Hatta bunu yine biz bottom yapalım bunu. Evet. Burada işte açı dereceleri vesaire var. Bu kısma şimdilik girmeyelim. Ben bunu aldım. Şimdi teker teker komponentlerimi taşımaya başlıyorum. Bakın benim kristalimdi bu. Kristalim Özür dilerim, kondansatörüm. Kondansatörüm bu tarafında. Yani ben ikiye ayırdım. Şöyle mikro denetleyicimin sağ ve sol tarafı olarak. Şimdi ben sağ tuşuma basarak yönünü değiştiriyorum ve şöyle bırakıyorum. Daha sonra şuradaki pini alalım. Pini de bu şekilde olduğu tarafa doğru bıraktım. Öncelikle direkt mikro denetleyicinize bağlı olan kısımları çekin projenize. Yani board'unuzun üzerine. Burada görmüş olduğunuz gibi bir kristalim var. Kristalim burada bacaklarıma bağlı. Yine sol tarafıma kalıyor ve ben sol tarafına koyuyorum bunu. Daha sonra ledlerimi. Ben eğer herhangi bir komponentimi aldım. Şimdi şu default olan, yani e, yorumsuz yüzeye bastığımda, tıkladığımda görmüş olduğunuz gibi bırakmıyor. Kesinlikle board'un üzerine bırakmam lazım ki anca o zaman anlıyor bırakabileceğini, o zaman bırakıyor. Ama ben mesela bunu aldım buradan. Bu tarafa, yani vazgeçtim. Bunu kullanmak istemiyorum şu anda. Başka bir şey geçeceğim. Sağ tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi dönüyor. Eğer böyle bir durum yaşıyorsanız E S C'ye bakar, basarsanız otomatik olarak bırakacaktır bu durumu. Ya da C T R L Z'ye basarsanız geri dönecektir. İkisini de kullanabilirsiniz. Bu da aklınızda olsun. Direncimizi alalım. Direncimiz kristalimize bağlı. Sıkıntı yok. Şu şekilde kristale yakın yere koyuyorum. Buradaki devremizi board üzerinde dizayn ederken, yani komponentleri ölçekli olarak yerleştirirken ilk önce birbirine en uyumlu şekilde yerleştiriyoruz. Daha sonra zaten e, tekrar şeklini değiştiriyoruz. Switch'imizin üç tane altta bağlantısı var. O yüzden ben aşağı koyacağım. Daha rahat ulaşılsın diye. Nasılmış bir bakalım. Şu şekilde koyalım switch'imizi de. Şu şekilde ben ön yerleştirmeyi tamamlamış bulundum. Şimdi benim sıfıra sıfır noktam burasıydı. Yani board'umun hizalandığı sıfıra sıfır noktası burasıydı. Ama görmüş olduğunuz gibi burada bir kenarlarda boşluklar oluştu. O yüzden ben komple grubumu seçerek şöyle hepsini sıfıra sıfır noktasına yerleştiriyorum. Yakınlaştırıyorum. Daha sonra Move'u seçiyorum. Şimdi şu tarafta görmüş olduğunuz boşluklar var. Bunları almak için de şöyle yapalım. Tıklayıp üst sınır çizgisine aşağı doğru basılı olarak çekerseniz mouse'la bunlar kontrol edebilirsiniz. Şu şekilde dizayn etmiş olalım. Şöyle. Mesela buradan bir milimetre yapalım bunu.
OK yapalım. Şurada referans değerim bir nokta yirmi beş milimetre gridler arası. Benim sıfıra sıfır noktam burasıydı. elli üç Y'de elli üç nokta otuz üç, yani elli üç milimetre bir mesafe oluştu. X ekseninde de elli dört altmış bir. Siz basacağınız plakete göre bunu ayarlamanız gerekiyor. Eğer daha küçük bir plakette tasarlamak istiyorsanız ona göre komponentlerinizi değişik yerlere yerleştirebilirsiniz. Bu işlemi yaptıktan sonra görmüş olduğunuz gibi bağlantılar birbiriyle şu anda çakışıyorlar vesaire. Şimdi bazı komponentler şematikten gelirken, şurada kısımdan gelirken mesela şuradaki direnci göstereyim size. Direnç buradan gelmiş. Direncin çıkışı hem resete bağlı hem jumper, yani burada, e, pin'e bağlı hem de buradan switch'e bağlı. Görmüş olduğunuz gibi direnç gibi üç tane bağlantısı var. Şimdi siz ilk board tasarımınızı yaptığınız zaman buradaki, e, direnç çıkışınız bu üç yere de bağlı olarak şu şekilde sarı çizgilerle gelir. Ama aslına bakarsanız bir tane çizgiden itibaren takip edebilirsiniz. Yani şunu demek istiyorum. Benim hem buraya hem buraya hem buraya götürmeme gerek yok. Bunları birbirine direkt olarak bağlarsam ben arka arkaya bir alan kazanmış olurum. Yani boşu boşuna bu kabloları kullanmış olmam. Yani mesela ground'a çekilmiş. Şimdi görmüş olduğunuz gibi burada bir ground var. Burada bir ground var. Kaç tane ground var burada? Şimdi ben e, bu groundları çekmeyi bütün ground pinlerini ayrı ayrı yapmaktansa ya da V C C'leri ya da aynı buslara, aynı, e, düğümlere bağlı olanları, e, birbirinin yardımıyla yan yana geçirmeyi tercih ederim. O yüzden bu kısaltma işlemini yapabilmek için biz burada RASNet'i kullanıyoruz. Yani ben bağlantılarımı, e, minimum seviyeye indirmiş oluyor. Otomatik olarak yapıyor bunu. Sizin herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Normalde üst seviye tasarımları yaparken onu da inceleyeceğiz ilerleyen videolarda. E, bu RASNet'ler vesaireler çoğu zaman kullanılmıyor. Yani o kadar hakim olunuyor ki zaten devreye ve P C B'nin üzerinde nerede bulunduğuna. Bu ekstradan bilgisayara, RASNet'e, R P U B'lara gerek kalmıyor. R P U B dediğimde biraz sonra zaten onu yapacağız. Otomatik olarak kendi yollarını, kendi bağlantılarını oluşturacak. Bizim herhangi bir bağlantı yapmamıza vesaireye gerek kalmayacak. Şimdi gelelim bir RASNet'e. RASNet'e bastığımız anda bakın görmüş olduğumuz gibi bağlantılar tekrar konumlandı. Yani Eagle'ın yazılımları arasında minimum bağlantı hesaplandı ve bize bu şekilde oluşturuldu. Şimdi ben burada çakışan yolları vesaireyi görüyorum. Benim normalde, e, yaptığım, bunları zaten bu şekilde koymuyorum genelde. Şimdi, e, bu şekilde koymuş bulunduk. Şimdi buradan tekrar gözlemliyorum. İşte hangisi hangisiyle çalış, çakışıyor, ters yapmasam ne olur? Mesela şunu bu şekilde çevirelim. Bu şekilde daha iyi olacakmış. Benim görmüş olduğunuz gibi buraya iki tane bağlantım var. Buraya bir tane bağlantım var.
Bunu ters çevirdiğimiz zaman ne oluyor bir bakalım. Çakışıyor birbiriyle. Çakışmasın, yine böyle dursun bu. Bunu üst tarafı da alabilirdik aslında. Buradan alttan gelirdi. Mesela şu, şu iki çakışmayı engellemek için şunu şu kısma getirebilirim. Zaten biraz sonra otomatik olarak yolları bana konfigüre et dediğimde aralardan vesaireden geçirecek. Ama ileri seviyede bir board tasarımı, yani minimum P C B üzerinde yer kullanarak e, yapılmak istendiğinde bu tasarım mecburen e, manuel yapmanız gerekiyor. Çünkü e, o kadar aşina alıyorsunuz ki devreye bir yerden sonra manuel yaptığınızda siz bilgisayarın verdiği ön referanslardan çok daha iyi yapmış oluyorsunuz. Ama ben öncelikle otomatik olarak e, yapmayı göstereceğim size. Şimdi bu videoda şunu yapmış olalım. Board'umun üzerine buradaki pinlerimi kullanarak, araçlarımı kullanarak yerleştirmiş oldum. Bu yerleştirme işleminden sonra da şuradaki kısımları da bir anlayacağız. Daha sonra da rip up yapıp bu devremizi board üzerinde oluşturmuş olacağız.